Sol, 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 sol. Sağ değil. Sol, sol. Devam et. Devam et. Çok güzel, toparla. Frene bas. Bas frene. Al ileriye gel yavaş yavaş şimdi bana.
Burayı biz yaklaşık bir yıl önce açtık. Aydın'da hiç yapılmamış bir şeyi ilk ve tek olarak sloganıyla çıktık yola. Çok da başarılı bir şekilde devam ediyor. Adaylarımız burada eğitim alıyorlar. Eğitimle birlikte kullandıkları makinalarda deneyim yapma şansı oluyor. Gerek teorik derslerimiz gerek de uygulama yerimiz yan yana olması çok avantajlı oluyor. Bu şekilde sıfırdan gelen adaylarımız veya bu işi yapmış olan belge sahibi olmayan adaylarımıza burada hizmet veriyoruz. Şu an 17 çeşit iş makinesinde hizmet veriyoruz. Yakın zamanda da tarım makinelerine başlıyoruz. Daha önce bu kurslar devlet tarafından yapılıyordu. Özel kurum, yani bizler açıldıktan sonra artık devlet bıraktı yönetmeliğe göre bize devroldu. Biz de hakkıyla ve layığıyla yapmaya çalışıyoruz bu işi. Ben zaten teknik öğretmenim, otomotiv öğretmeniyim. Zaten sektörün içerisindeyiz. Mesleki Yeterlilik Kurumu'nda galeri üzerine ve teknik kısımlarda sınav yapıcısı görevindeydim. Anlaştığımız bir fabrikada sınav yapacaktık. Bu sınavda operatörlük ön şartı olduğunu gördük. Daha sonra toplantıda arkadaşlarımızı operatörlük firmasına yönlendirelim dedik. Aydın'da olmadığını gördük. Açabilir miyiz diye düşündük. Büyük gayretler içerisinde tabii iş makinesi operatörlük kursunun yönetmeliği çok ağır ama hepsini yerine getirdik. Belge işin başlangıcı. Nasıl normal araç kullanırken B sınıfı ehliyet olmak zorundaysa iş makinesi üzerine çıktığımızda da iş makinesi operatörlük kursu olmak zorunda. Adaylarımız bir ay boyunca eğitim görüyorlar. Her ay sonunda da Milli Eğitim Bakanlığı tarafından sınavlar yapılıyor. En geç bir ay 10 gün içerisinde bizden sertifikalarını teslim alıyorlar. Şu ana kadar yaklaşık 1000 adayımızı belgelendirdik. Ortalama 700 adayımız işlerine merhaba dediler.
Hatta ve hatta bizim çalışanlarımız ve ben dahil olmak üzere ben de yazıldım. Ben de ekskavatör sınavına gireceğim bu ay. Bayan adaylarımızın çok olması bize gurur veriyor. Her ay belki de 120 adayımızdan 20 ya da 30'u bayan oluyor. Bayanlar artık çok bilinçli, bu işlere artık çok meraklılar. Bazı fabrikalarda özellikle bayan aday almak istiyorlar, bayan çalışan almak istiyorlar. Şu an operatör gerçek anlamda makineye hakim olan operatörler gerçekten çok yüksek fiyat alıyorlar. Operatörlük belgesi olup iyi bir eğitim alan, altını çiziyorum, iyi bir eğitim alan bir adayımız kesinlikle işsiz kalmaz ve asgari ücretin çok daha üzerinde maaşta bir herhangi bir fabrikaya başlar. Hiç olmazsa statüsü olur.
Devam et, devam et, devam et, devam et. Yavaş yavaş. Oğlum fazla oynamana gerek yok. Otur. Devam et. Tamam. İndir. Devam et. Tasarlayarak. Evet, devam. Kolunu indir biraz daha. Evet, tamamdır. Gel geriye. Gel, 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 gel. Evet. Tamam, kaldır. Evet, kaydırma yap şimdi burada. Paleti ortalattı.
Forklift eğitimi yapıyoruz. Hevesim var, merakım var bu işlere, iş makinesi konusunda. İlk önce forklift, sonra kepçe gibi yerlere de yöneleceğim. Ama ilk başta kolayından başladım çünkü en kolayı bu. 3 kol var sadece bunda. Kepçe tarzı şeylerde daha fazla, daha çok kol var, daha fazla bilmeniz gereken şey var. O yüzden ben forkliftten başladım. Sonraki zamanlarda da kepçe, işte daha değişik şeylere de devam edeceğim. Bu kursu alarak ilk önce fabrikalara başvuracağım forklift için. Ayrıyetten kepçe için de başvuracağım. Kepçe ehliyetini aldıktan sonra kolay oluyor, evet tabii. Yani burada olmasa bile yurt dışında biraz dil öğrendiğiniz zaman en azından yurt dışında arıyorlar diye duydum. 40 günlük bir eğitim var. Ondan sonra sınava giriyoruz. İlk önce yazılı, sonra direksiyon sınavına. Ondan sonra belge bize bir hafta içinde e-devletimize düşüyor. Çok keyifli yani. <laughs> Bütçem olsa kendi evime de alırım yani, o kadar keyifli. <laughs> Evinde hobi olarak bunu alanı hiç görmedim daha doğrusu. <laughs> Hiç de duymadım.
Paranız olur, siz alacaksınız.
Ben alırım, ilk olabilirim işte. <laughs> Çocukluğumda da benim hep mesela kamyon, kepçe tarzı oyuncaklarım vardı. İşte yaşı doldurduk, geldik. Bu da bir nevi hayalim aslında.
Harikasın. Direksiyonu gayet Devam et, devam et, devam et. Hoppa. Bas freni. Evet, yeterli.